Aa geliyor.
Buradalar.
Geliyorlarmış.
Onu satmış
İmdat.
Trap var değil mi Ömer?
Spike A'da düştü.
ISO da orada bak. ISO site'da.
Trap.
Haberin olsun.
Ömer trap yok.
Köşede solda.
elli. Helal.
Uzun da. Birim son uzun da.
Birim bu uzun da.
Bakamıyorum.
Gösterme kanka. Gösterme kanka.
Başaramadık abi.
Spike hala şuradaymış.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Heal me, heal me.
Şöyle bir selam. Kimse yok burada.
Bir bacak kıralım. Bacaklar kırıldı beyler.
Ananın amına koyayım. Ya senin arkandan gelmiş herif anan.
Sakin ol.
Ya senin ben anan
Bu beni yer.
Öldürür.
götlerini sik.
Yakın.
Öldürür. Yakında öldürür.
Yakına girme öldürür. <laughs>
Helal.
Oy. Filiye bir bakar
Sı sı.
Dedi ki beni kimse yiyemez dedi.
mısın? Şu filiye bir bakar mısın? Safi taş.